Duygunun Mutfağı'na hepiniz hoş geldiniz. Bugün dışı çıtır, içi yumuşacık kahvaltıların vazgeçilmez pişisini yapacağız. Bir adet yaş mayamı ekledikten sonra 2 su bardağı ılık suyumu ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı tuzumu ekliyorum. Toplamda 4,5 su bardağı unumu ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Tekrar unumu ekliyorum. Elle yoğurma işlemine başlıyorum arkadaşlar. Genellikle pişi kahvaltılara yaparız. Daha çabuk, daha hızlı olması için beze haline getirelim ki daha çabuk kabarsın hamurumuz. Toplamda 8 beze çıkıyor. Ayçiçek yağımı ekliyorum kızartmak için. Bezelerimi elimle yuvarlak şekilde açıyorum. Altını yağlayarak. Kızgın yağımı hamurumu koyuyorum arkadaşlar. Yağınız iyice kızgın olması önemli. Havlu kağıdımızın üstüne yağını çekmesi için koyuyoruz. Genellikle herkesin evinde bulunan malzemelerle tariflerimi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık harika bir pişimiz oldu. Eğer siz de tarifimi denediyseniz ve beğendiyseniz yorumlarınız benim için çok değerlidir. Beni takip ederseniz de diğer güzel tariflerde görüşmek üzere.